Merhaba hocam, yeni bir Diyorlar Ki programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öğretmenler diyorlar ki seviye sınıfları yaparsak, öğrencileri başarılarına göre gruplandırırsak eğitimde daha başarılı sonuçlar elde edebiliriz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, ilk başta baktığımızda mantıklı görünüyor ama nasıl yapmak gerektiğini öncelikle iyi düşünmek lazım. Çünkü bunun arkasında şöyle bir anlayış var. İnsanlar diğerleriyle aynı özelliklerde değil, bireysel ayrılıklar var. Bu bireysel ayrılıklar her birey için tamamen diğerinden farklı olmakla birlikte normal dağılımı düşündüğümüzde belli gruplarda toplanması mümkün. İnsanların bir 30-40 kişinin bir araya geldiği bir ortamda bunlar belli seviyeleri oluştururlar. Her yerde aşağı yukarı böyledir. Fakat bunları nasıl daha iyi bir şekilde öğrenme, öğretme sürecinde etkili hale getireceğiz? Şimdi öncelikle derdimizin bu olması lazım. Derdimizin bu olduğu durumlarda seviye sınıfları olabilir mi? Evet, olabilir. Seviye sınıfları ötesinde sınıflarda seviye olabilir mi? O da olabilir. Fakat nasıl yapmak lazım? Seviye sınıflarından başlayalım. Seviye sınıfları dediğimiz öncelikle mesela kişi yabancı bir dil öğreniyor. Yabancı dil öğretiminde kurlar var ya, kurlar gibi düşünebiliriz bunu. Yani her birinin farklı bir İngilizce, Almanca, yabancı bir dil seviyesi var ve herkes kendi seviyesindekilerle bir araya geliyor. Fakat çok iyi kurslarda şunu görürsünüz. Bir kur sınavı zor bir sınavdır. O sınavı geçmeyeni diğer kura almazlar. Dolayısıyla o seviyede o ihtiyacını karşılaması lazım, eksikliklerini tamamlaması lazım ki bir sonraki kura geçsin. Şimdi bu mantık üzerinden hareket etmek gerekirse, okullarımızda sınıf olarak olayı düşündüğümüzde diyelim ki 4. sınıflar. 4. sınıflardaki öğrenciyi esas alalım. Bu öğrencileri seviye gruplarına ayırdığımızda okulda 3 tane seviye olduğunu farz edelim. A, B, C şubesi olsun. Şimdi bunu bu şekilde ayırmak, eğer daha sonra ayrılan grubun ihtiyacına cevap verecek şekilde öğrenme, öğretme ortamı oluşturulmazsa dönemin sonunda o öğrenciler 4. sınıf seviyesinde eğitim almamış olurlar. Peki o zaman nasıl yapmak gerekiyor? Düşük seviye dediğiniz gruba öyle bir eğitim vermemiz gerekiyor ki programın standardını da onlara kazandıralım. Bunun için oradaki öğretmenin ya da orada görev yapan kişilerin o öğrencilerin daha aktif, daha hızlı öğrenmesini sağlayacak Ortamlar, yöntem, teknikler, etkinlikler düzenlemesi gerekiyor. Ve amaç şu olması lazım. Bu seviyede kalmayacak bu. Peki ne olacak? Eksikliklerini giderdikten sonra, ön öğrenmeden kaynaklanan eksiklerini giderdikten sonra aslında o sınıf düzeyinde görmesi gereken eğitimi görecek hale gelmesi lazım. Bu anlamda yapılan seviye sınıfları anlamlıdır. Yani kişiyi bulunduğu yerde muhafaza etmek değil, aslında standarda ulaştırmak için, eksik olduğu noktaları tamamlamak için, birbiriyle aynı eksiklere sahip olanların eksiklerini gidermek için böyle bir şey yapılabilir. Ama ila nihaye A sınıfı A, B sınıfı B, C sınıfı C olarak kalacak. Ve şöyle bir mantık olacaksa, C'de o yeterince çalışmayanlar B'ye düşer, B'de yeterince çalışmayanlar A'ya düşer gibi bir seviyelendirme değil bu. Yani tersine işlememesi lazım. Tersine işlemesi demek aslında biz en üst seviyeyi hedeflemişiz. Aslında onun başarılı olmasına çalışıyoruz. Onun dışındakileri başarısızların bulunduğu bir grup gibi adlandırıp geriye döndürüyoruz. Böyle bir seviye mantığı ne yazık ki hem çocuklara büyük bir haksızlık hem de eğitimde toplam başarının elde edilmesini engelleyen bir uygulama. Bunun kötü örneklerini şöyle görüyoruz. Şimdi uluslararası sınavlarda bizim alt, orta ve üst grup olarak analizlerde durumumuz şu. Üst grupta başarılı öğrenci sayımız var. Orta grupta başarılı öğrenci sayımız az. Alt grupta başarısız öğrenci sayılarımız çok fazla. Yani bizim uluslararası sınavdaki başarısızlığımızın arkasında o alt seviyedeki bireylerin kendileriyle ilgili oluşturulan seviyede tutulmaları için sanki onlara eğitim verilmiş gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Okuldaki seviye sınıfları böyle iken öğretmenin sınıfına gelelim. Öğretmenin herhangi bir derste kendi sınıfı için düşündüğümüzde 25 öğrencinin her birisinin seviyesi aynı değil. Normalde beklenen şudur. Öğretim programının gerektirdiği düzeyde olması lazım ama olmayabilir. İşte bu durumda öğretmen yine kendi sınıfında bu seviyenin ihtiyaçlarını, yani bu seviyedeki öğrencilerin ihtiyaçlarını gidermek için bazen yoğun bir şekilde olmaz. Eskiden seviye grupları diye bir çalışma yapılırdı. Yoğun bir şekilde değil. Bazen birbirlerinden öğrenmenin mümkün olmadığı, işbirlikli öğrenme ve grup çalışmasıyla o eksiklerini arkadaşlarından tamamlama şansının olmadığı öğrenme alanlarında O seviye grupları oluşturulabilir. O seviye gruplarında da amaç şu olması lazım. Bir an önce çocuk eksik olduğu kazanımları, öğrenmeleri gerçekleştirip ulaşması gereken standarda bir an önce ulaşması için öğretmenin onlara uygun yöntem, teknik ve etkinlikler oluşturması lazım. Şimdi bunları oluşturduğu zaman çocuk ila nihaye alt grupta ya da orta grupta ya da üst grupta olmayacak ve bunu yıla yaymamak gerekiyor. Buna bazen ihtiyaç duyabiliriz ama bir yıl boyunca bizim sınıfımızda ileri olanlar, orta olanlar, geri olanlar gibi bir ayrıma gidersek bu aslında bazı çocuklara yaptığımız bir haksızlık anlamına gelir. Dolayısıyla öğretmenin yapması gereken ihtiyaç olduğunda, ama ihtiyacı şöyle belirleyeceğiz. Bu öğrenme eksikliğini çocuk bizim diğer arkadaşlarıyla birlikte yaptıracağımız etkinliklerde kazanması mümkün değil. Birbiriyle öğrenmesi mümkün değil. Mecburen bu eksikliğini ayrı bir hizmet olarak hizmet alarak gidermesi gerekiyor. Ondan sonra ancak arkadaşlarıyla etkinliklere katılabilir gibi bir durum varsa işte o zaman seviye grubu yapılabilir diyebiliriz. Aksi halde seviye grupları hiç yapılmadan da aslında uygulayacağımız farklı yöntem ve tekniklerle biz öğrencilerin öğrenme miktarlarını artırabiliriz. Başarısız öğrenci dediğimiz öğrenci aslında kötü bir tanımlama. Şunu biliyoruz, çoklu zeka kuramına göre herkesin farklı zeka alanları var. O başarısız dediğimiz öğrenci bir açıdan bakarak seviyeye ayırıyoruz ya, aslında farklı bir zeka alanında başarılı olabilir. Dolayısıyla bu öğrencinin bu tespiti yapılırsa, seviye grubu yapılmadan onların birlikte çalışması sağlanarak aslında çoklu zekanın getirmiş olduğu çocuğun o özelliğini öne çıkararak orada öğrencinin konuyu başka bir zeka türünün kullanılmasıyla öğrenmesi, kazanımı o şekilde ifade etmesi, o şekilde elde etmesi sağlanabilir. Böylelikle klasik anlamda seviye grupları mantığından uzaklaşabiliriz diye düşünüyorum.